Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir UEFA Avrupa Konferans Ligi tahmin videosu ile karşınızdayım. Zaten o girişten de gördüğünüz gibi bu girişi galiba e, ilk defa mı yaptık bilmiyorum ama gerçekten e, güzel bir giriş oldu. Artık biliyorsunuz ki Avrupa Ligi videosunda da olduğu gibi girişlerimizi kupanın temasıyla, müziğiyle giriyoruz ve bugün de böyle girdik ve şimdi hemen hiç hız kesmeden playoff turunda birinci ayak işte burada arkadaşlar. Yani birinci tur bu da rövanş maçları diye değil mi? Partizan Sparta Prag. Evet, tamam. Ee, işte bu şekilde tabii ki de ilk e, iki maç gerçekten iki maçın biri bizim temsilcimiz Fenerbahçe'nin. Direkt oylamalarımızı yapacağız ama bundan tahminden önce hemen direkt olarak konuşamıyorum bu arada videoda, neden bilmiyorum ama altıncı haftada grup maçlarının son haftasında bir gideceğiz. Oradan analizimizi yapacağız. Evet, işte burada altıncı haftaya geldik. Ve hemen bir kısaca analiz yapalım. Konferans Ligi'nde diğer liglere göre tutturma oranımız daha yüksek oluyor. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ne göre daha çok tutturuyoruz. Bu daha çok puan alıyoruz. Evet, Cluj Jablonec bir bir berabere biter demişim. iki sıfır Cluj kazanmış. sıfır puan. A Z Alkmaar Randers iki bir yenmiş. bir sıfır, iki bir yener demişim. bir sıfır kazanmış A Z Alkmaar. Gol farkını ve A Z Alkmaar'ın bileceği, kazanacağını bildiğimiz için toplamda dört puan. Roma C S K A Sofya'yı deplasmanda iki sıfır yener demişim. üç iki yenmiş. Roma'nın yeneceğini bildiğimiz için üç puan. Zorya Luhansk Bodo Glimt maçı bir bir berabere biter demişiz ve tam puanla altı puanla ayrılmışız. Yani maç gerçekten de bir bir bitmiş. Gent Flora'yı bir bir berabere <laughs> biter demişim. bir sıfır yenmiş. Gent'in atacağı gol sayısını bildiğimiz için bir puan. Partizan Anorthosis'i iki bir yener demişim. Kendi sahasında bir bir berabere bitmiş. Yine Anorthosis'in atacağı gol sayısından bir puan. Lask Linz H C K Helsinki iki bir yener demişim. üç sıfır yenmiş. Lask Linz'in yeneceğini bildiğimiz için üç puan. Alaşkert Maccabi Tel Aviv maçı bir bir beraber biter demişim. bir bir beraber bitmiş. Tam puanla altı puanla buradan da ayrılmışız. Omonia Kairat'ı bir sıfır yener demişim. sıfır sıfır bitmiş. Kairat'ın atacağı ve atamayacağı gol sayısını bildiğimiz için toplamda bir puan. Basel Karabağ, biliyorsunuz ki Karabağ bizim Azerbaycan temsilcimiz aslında konferans liginde. bir bir beraber biter demiştim ama maalesef üç sıfır kaybetti Basel'e karşı Karabağ. E, o yüzden e, sıfır puan çektik. E, Vitesse Mura'yı iki sıfır yener demişim. üç bir yenmiş. Gol farkından ve Vitesse'in kazanacağından toplamda üç puan.
Tottenham Rennes maçı iki bir ve e, Tottenham kazanır demiştim ama maç iptal edildi arkadaşlar. Tottenham'ı UEFA Avrupa Konferans Ligi'nden ele, e, edildiler mi ya? Ne oldu? Ko- Korona virüs vakaları falan vardı Tottenham'da aşırı fazla. Gerçekten belki de en bilemediğim soru bu yani şu anda. Tottenham e, e, tam olarak kupadan hükmen elendi mi yoksa devam mı ediyor bilmiyorum. Bu maç o yüzden Abandoned hemen bakacağım. Muhtemelen ertelendi demek ama e, terk edilmiş diyor. Bu maç iptal edilmiş arkadaşlar. Tottenham Rennes maçı zaten birazdan görürüz. Tottenham maçı varsa eğer e, birazdan ona oylarız. Kopenhag Slovan Bratislava iki sıfır yener demişim. iki sıfır bitmiş maç. Tam puanla altı puanla ayrılmışız. PAOK Lincoln Red Imps'i bir sıfır yener demişim. iki sıfır yenmiş. Lincoln Red Imps'in gol atamayacağını ve atacağını bildiğimiz için toplamda bir puan oradan, PAOK'un maç kazandığını bildiğimiz için üç puan toplam toplamda dört puan olmuş. Union Berlin Slavia Prag'ı e, üç bir yener demiştim ve bir birlik beraberlikle sonuçlanmış. Slavia Prag'ın gol atacağını bildiğimiz için bir gol atacağını bir puan gelmiş. Feyenoord Maccabi Haifa'yı iki sıfır yener demişim. iki bir yenmiş. Buradan e, neyden? Feyenoord'un atacağı gol sayısından ve kazandığını bildiğimiz için toplamda dört puan gelmiş ve böylece grup maçlarının son haftasını bitirmiş olduk ve playoff turuna geçtik arkadaşlar. İşte maçlar burada, hemen Tottenham kontrol ediyor. Tottenham yok, evet. Tottenham yok. Rennes var mı? Rennes de yok. Demek Tottenham Rennes grubunda başka kim vardı? Kim varsa o çıktı galiba o gruptan. Şöyle bakıyorum kim var diye. Galiba o Slavia yo. Vallahi arkadaşlar baktım şu anda Tottenham'ın grubuna. Puanlama bu şekilde olmuş. Tottenham son maçını hükmen mağlubi olmuş diye sayıldı galiba. Bakacağım. Ee, bakalım. Evet, hükmen mağlubiyet yazmışlar galiba. Evet. üç sıfırlık hükmen mağlubiyetle Tottenham gruptan çıkamamış arkadaşlar. Vitesse de otomatikman bir üst tura son on altı turuna yükselmiş. Vitesse de yok. E, grup birincisi Rennes de yok. Demek ki ikisi birden son on altı turuna yükselen iki takım arkadaşlar. Evet, burayı da çözdük. Ee, şimdi başlıyoruz. on yedi Şubat Midtjylland PAOK maçıyla başlıyor arkadaşlar. Saat sekiz kırk beş maçları. Ee, Midtjylland kendi sahasında PAOK'u iki bir yener gibi geliyor bana. Ee, yüzde on yedilik dilim de benden aynı düşünüyor. yüzde yirmi ikilik dilim bir sıfır Midtjylland, yüzde on dokuzluk dilim bir bir beraber, yüzde on üçlük dilim iki sıfır Midtjylland demiş. Toplam olarak baktığımızda ise yüzde yetmiş birlik dilimin oylarını görüyoruz ve yüzde yetmiş birlik dilimin hepsi Midtjylland kesinlikle kaybetmez demiş. Evet, bence ilk golü Midtjylland atar. Şöyle bir bakalım. Ee, ilk golü hangi oyuncu atar dersek bir bakayım. Wagner Love <laughs> varsa Wagner Love atar diyorum. Tabii bizim Wagner Love'dır değil mi? Başka Wagner Love var mı dünyada bilmiyorum ama. Ee, Fenerbahçe Slavia Prag maçına geldik arkadaşlar. Temsilcimizin maçına geldik. İşte e, tüm Türk taraftarının aslında ekran başına geleceği maç.
E, Fenerbahçe içimden iki sıfır geçiyordu ve en popüler cevap da iki sıfırmış yüzde yirmi beşle. yüzde yirmi üçlük dilim iki bir Fenerbahçe demiş. yüzde on dörtlük dilim bir bir berabere demiş. Slavia Prag'ın kendi evinde kazanma ihtimali çok yüksek bu arada, çünkü son yirmi beş maçında yirmi kere mi ne kazanmış Slavia Prag. E, toplam olarak baktığımızda yüzde altmış ikilik dilimin oylarını görebiliyoruz ve yüz-, bu yüzde altmış ikilik dilim Fenerbahçe maçı kesinlikle kaybetmez diyor ve biz de öyle diyoruz tabii ki. Fenerbahçe kazanır diyeceğiz. İlk golü de Fenerbahçe atar diyeceğim. Ee, Berisha falan geç onları. Serdar Dursun tam olarak sakatlıktan döndüm bilmiyorum. İrfan galiba yok. Mert Hakan, e, olabilir aslında. Mesut oynar mı bilmiyorum. Mesut oynarsa Mesut da atabilir. Gustavo geç, Zayt geç, Pelkas belki olabilir. Defanstan kimse gol atmıyor zaten Fener'de. Kaleci zaten geç. Yani ya bak Ozan Tufan var mı bilmiyorum. Ozan Tufan atabilir. Pelkas atabilir. Mert Hakan atabilir ve Valencia atabilir. Mesut oynarsa Mesut da atabilir ama oynayacağına emin değilim ve ben Energoat easy <laughs> yani Energo Valencia'ya verdim oyumu arkadaşlar. Şöyle iki sıfır. Valencia ilk golü atar dedik. İnşallah öyle olur tabii, tuttururuz. Tamam, ve Play iki x Booster'ı hemen şuradan iki çarpı puanımızla bastık. Ee, Sparta Prag yani Avrupa Ligi'nden düştü. Partizan hep buradaydı. Ee, iki bir Sparta Prag kazanır gibime geliyor kendi sahasında. Şöyle bir iki bir verdim. yüzde on altılık dilim de benden aynı düşünüyor. yüzde yirmi beşlik dilim iki sıfır Sparta Prag, yüzde on beşlik dilim bir bir Prag, yüzde on dörtlük dilim bir sıfır Sparta Prag demiş. Bizimkisi Slavia Prag, karışmasın. <laughs> Yani yüzde yetmişlik dilimin oylarını görüyoruz ve bu yüzde yetmişlik dilimin hepsi Slavia Prag, Sparta Prag kendi sahasında kaybetmez demiş. Sparta Prag'da tanıdık bir oyuncu vardır diye düşünüyorum. İlk golü Sparta Prag atar. Ee, bilemiyorum. Kim var bakalım bir. E, forvetlerden Puig, Vanzara, Juric falan varmış. Ha, Markovic var bak. Petkovic var. Partizan'da. E, Jevtovic de var. Yine eski bir tanıdık. <laughs> Sucek, Sucek. Bu West Ham'da şeydik, Sucek değil ama. E, valla forvetlerden birine verelim rastgele diyorum ben. Hiç bu çoğu oyuncuyu tanımıyorum zaten buradaki. Çelutska var bu arada. Eski bir Süper Lig oyuncusuydu o da. Eee Kaleci Stevanovic. <laughs> Şaka yaptım. Abi bir şey diyeceğim. Niye böyle bir saçma... He, buradan direkt Sparta Prag diyebiliyor muyduk? Ee, şunu desene baştan ya. Julis diyeceğim, tamam. <clears throat> Direkt şey dese bence Sparta Prag ilk golü atarsa ilk oyuncu, ilk golü atan oyuncu da Slavia Prag, Sparta Prag'dan olacağı için direkt olarak orada Sparta Prag oyuncularını çıkartsın diye uğraştırıyor ki bizi. Evet, o maçta öyle geçtik. Celtic Bodo Glimt'e geldik. Son dört maç yarısını bitti.
Celtic kendi sahasında Bodo Glimt'i berabere kalırlar. iki iki. İçimden iki iki geçti. iki iki dedim. Bodo Glimt'in çünkü iyi, iyi bir performansı vardı Roma'ya karşı ama Celtic deplasmanı falan gerçi. iki bir diye iki bir diyeceğim oğlum, dört ne? iki bir diyelim şöyle. yüzde on yedilik dilim de benden düşünüyor. yüzde otuz ikilik dilim iki sıfır Celtic, yüzde on birlik dilim üç sıfır, yüzde onluk dilim üç bir Celtic alır demiş. Yani toplamda yüzde yetmiş birlik dilimin oylarını görüyoruz ve yetmiş birlik dilim Celtic kesinlikle kazanır demiş. Beraberliği hayal aklından bile geçirme demiş. İlk golü Celtic atar diyeceğim. E, direkt şuradan Celtic'in oyuncusunun arından bir Jota diyeceğim. Jota tanıdık bir isim. Diogo Jota değil ama Celtic'teki Jota da artık ön plana çıkmaya başladı. E, Leicester Randers maçını tabii ki de Leicester kazanır diye iki bir geçiyor içimde ama iki sıfır da diyebilirim. E, üç, üç bir üç bir dedim, tamam. Evet. Leicester City Randers'ı üç bir yener dedim. yüzde on birlik dilim benden düşünüyor. yüzde yirmi ikilik dilim iki sıfır. yüzde otuz yedilik dilim üç sıfır. yüzde onluk dilim dört sıfır Leicester City kendi sahasında yener demiş. Toplam yüzde seksenlik dilimin oylarını güzel, çok güzel bir yüzdeyi görüyoruz. yüzde seksenlik dilim e, diyor ki e, Leicester City, Leicester ne oğlum? Leicester City Randers'ı yener ve da, Patson Daka oynarsa ben ilk golü Patson Daka'ya yazacağım hemen şuradan. Nerede Daka? Burada yazdım. Evet, P S V Maccabi Tel Aviv maçı. Evet, P S V düşmüş. Ee, P S V Tel Aviv'i iki bir yener diyemeyeceğim. Öncelikle P S V sanki bir son maçlarına bakmak lazım. Valla adamlar son iki maçında dokuz gol atmışlar. O yüzden üç diyeceğim. Ee, Maccabi Tel Aviv'de bir tane atar diyeceğim. üç bir diyeceğim şöyle. P S V'den Götze atar. <laughs> ee, iki sıfır diyen yüzde otuz sekizlik dilim. üç sıfır diyen yüzde yirmi. üç bir diyen benden aynı düşünen yüzde on bir. iki bir diyen de yüzde onluk dilim var. Hepsi P S V kazanır demişler. Burada Maccabi Tel Aviv birazcık tokatlanmış. yüzde yetmiş dokuzluk dilimin hepsi P S V kazanır. Kendisi aslında beraberliği bile ihtimal olarak bile düşünmez. Direkt kazanır. Gömer geçer demiş yani Tel Aviv'i. Gakpo atabilir bu arada. Zahavi var. Götze de atabilir ama aklımda ilk Götze geçtiği için Götze diyeceğim. Evet, Götze'ye verdik. <laughs> İsmi birazcık tabii Türkçe telaffuzu şey olunca e, çok şeyler olmuştu. Evet, Marsilya Karabağ. Marsilya Türklerden bir elini çek diyoruz. Kendinde de Türk var. Cengiz Ünder'i barındırıyorsun. Sen ne biçim bir takımsın? Gerçekten anlamadım ben seni. Avrupa Ligi'nde gitti, Galatasaray'ın grubuna geldi. E, Konferans Ligi'nde geliyor Karabağ. E, yazın transfer etti Cengiz Ünder'i. Ne istiyor Türklerden anlamıyorum ama Türklerin genelde işine yarıyor yani. Cengiz Ünder Marsilya'ya yardım ettikçe Galatasaray'a da yardım etmiş oluyor oradan. E, Karabağ'da inşallah yardım eder ve Karabağ buradan elenir. Ya e, özür diliyorum. Marsilya inşallah <laughs> elenir diyeceğiz tabii ki ama yani elimizden gelen, içimizden geçen tabii ki de Karabağ'ın kazanması. Marsilya'da da Cengiz Ünder var. Değişik ve ilginç bir maç olacak.
Ee, şimdi şöyle bir son maçlarını aklıma getirdiğim zaman Marsilya'nın çoğu maçını izliyorum ben. Cengiz Ünder olduğu için efsanevi goller de atıyor. Şöyle bir e, Angers'a karşı galiba iki sıfırdan beş ikiye çevirmiş bir maç var. Cengiz sonradan gelip bir gol bir asist oynamıştı. Ee, iki atar diyeceğim ya. iki bir maalesef yani iki bir Marsilya alır diyeceğim arkadaşlar ben. Ama inşallah Karabağ alır tabii ki de. üç sıfır Marsilya diyen yüzde otuzluk dilim var. iki sıfır Marsilya diyen yine yüzde otuzluk dilim var. üç bir Marsilya diyen yüzde on birlik dilim var. yüzde yetmiş birlik dilim maalesef Marsilya kazanır demiş. Zaten favori de Marsilya tabii ki ama inşallah Karabağ bu maçı kaybetmez diyelim ve Marsilya ilk golü Marsilya atar e, diye düşünüyorum ve Cengiz Ünder atar gibi düşünüyorum ben. Cengiz eğer oynarsa atacaktır diyeceğim. Cengiz nerede? O forvetlere gitmiş Cengiz, güzel. Şöyle bir oyumuzu verdik arkadaşlar. Atıyorsa da Cengiz Ünder atsın be. Evet, böylece bitirmiş olduk. Burada videomuzun sonuna geldik. Şöyle bir bakacağım. altıncı haftada ee, en yüksek üçüncü tahminimizi yapmışız. Evet. Yine de beşte üç yani. Aşırı kötü değilmiş. Orta, orta düzeyde bir tahmin seviyesi yapmışız diyorum arkadaşlar ve ee, işte Fenerbahçe Slavia Prag iki sıfır yener dedim. Marsilya Karabağ iki bir yener dedim. Fenerbahçe maçı tabii ki böyle tüm Türkiye'nin kenetleneceği bir maç olduğu için asıl bu maçı gösterip videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Ee, daha çok Avrupa'da ve Süper Lig'de ve Ziraat Türkiye Kupası da giriyor artık tahmin serimize biliyorsunuz ki. Daha çok tahmin videolarının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı, aşağıda yorum yazmayı unutmayın diyorum. Ee, bir şey daha diyeceğim. Hedef elli abone diyeceğim yine. Ve biliyorsunuz ki videolarımıza kapak yapıyoruz. Artık bu kapakların hatırına güzel bir like alırız diye umut ediyorum. Ve abone olun, yorum yazın. Yorumlarınızı zaten okuduğumu söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay.